Ana! <laughs> Sinirimi zıplatma kızım benim! Nasıl bulamazsın o lacivert pantonu ya? Ütülesini ya anneme vermiştim. Böyle dülük gibi mi gideceğim ben düğüne ya? <laughs> Bağırıp durma be! Ne var bu pantolon da güzel. Hem boyunu uzun göstermiş. Hı? Fena mı? Böyle kızlarla dans ederken boynun tutulmaz. <laughs> Bana bak! Evet. bir kesme çakarım, ömür boyu tutulur boynun ha! Bu da kızım ya. Böyle polo şortu giymiş zibidi gibi gidemem ben insan içine çıkamam ya. Ya ev dandini şimdi düğün hazırlığı yüzünden. Ay kim bilir nereye girmiştir o pantolon. Bana bak polis köpeği getirtsek gene bulamayız o pantolonu. Tamam yenisini dik o zaman. Ha, ben de Rıfat Özbek'tim. Üç saniye içinde Mr. Samim'e yeni bir kreasyon giyilecek. Allah Allah. Ee, ne bağırıyorsunuz iki saattir ya? Üf. <laughs> bu ne lan cuma gibi? Besleme imajıyla mı gideceksin düğüne? Öyle deme baba ya! E, bu gece düşündüğüm hoş bir kostümüm vardı ama... ...annemler lacivert pantolonu kaybedip takamamı bozmuşlar! Gardıropta aşağıda lacivert pantolon var, benim onu giy git git! Evet, Ütülü! Tamam. <laughs> yani, ya. He? Ben sana o kravatımı tak dedim. He? He? Ben sana Koydum değil mi yatağın üstüne takacağın kravatı? Çabuk değiştir, çabuk! <laughs> Gülme kız sen! Ya! Sen. Sırka, sen de hazır değil misin? Ha? Ben mi giydireyim seni salak şey? Ay iki ayağın bir pabuca girdi zaten. Toprağına sigara bastırılmış saksı gibi böyle ortada dolanıyor. Balanın gözlerimi yaşarttı abi. Bir genç kızın odasına girmeden önce çalınır kapı. Ayıp ya, ayıp. Sıdıka Bırak şimdi. Bana bak. Bunu alıyorsun. Tamam mı? Ama babam görmesin. Çantanı saklıyorsun. Düğünde bana gizliden veriyorsun. <laughs> ne bu? Allah. Cep bozukası mı? Düğün törenini mi sabote edeceksin? Yok kız vodka. Şimdi orada kuru kuru takılmayalım diye biliyor musun hani? <laughs> İyi de abicim, sen ve ayaş arkadaşlarının alkol kuryelini niye ben yapıyorum? Edecekseniz alın bir kasa. Geberene kadar zıkkımlarım be! Kız! Hadi! Hadi Sıdıkka, hadi sallanma kız! Aa, bana bak, babanın tepesi atarsa var ya... ...seni evde bırakır ona göre. Anne ya, bluzumun altına bu lava pabuçlarımla keten eteğimi giyeyim diyorum ha? İyi, e? Parmağına da zil taksıdık oldu olacak. Ha? Da ya sen kız, kıç başın açık elbiseler giyin, baban da bizi düğün pastasın bıçayla bir güzel doğrasın. Ha? Sonra da gazetelere eh, namusum için yaptım, pişman değilim desin. Ha? Anlaşıldı. Bu keten teğine, leme pabuçlarımı giyersem... ...gazeteler canavar ruhlu baba dehşet saçır diye haber yapacaklar. Peki şu Şimdi bezeyebise mi giysem, cinnet geçiren anne öz kızını bıçakladı, doğradı kurşunladı ha? Kız aptal, arkadan böyle bir ışık vurdu mu, için dışın her tarafın görünür ha? Öyle şeyleri giydirmem, astar yok bir şey yok, o kadar! Hah baba, hmm. şu kravatı da bir bağlar mısın? Üçgenini tam tutturamıyorum. Ulan kazık kadar adam oldun, askere gideceksin, bir kravat bağlamayı öğrenemedin daha ya. İyi de baba, Hı? ya askere gitmekle üçgen kravat bağlamanın ne ilgisi var ki? Olmaz olur mu ya? Farz et ki posta erisin, komutanın da kravat bağlamayı bilmiyor. Ya alay teftişinden önce, kravatın bağla çocuğum derse ne yapacaksın o zaman? He? Doğru disiplin koğuşuna ya, ne haber? E, i̇yi de komutan kravat bağlamayı bilmeden nasıl asker olmuş peki? O He? komutan bilir de bilmez de. Sen Emredileni yap. <laughs> Oha, on sekizlik delikanlı gibi oldum baba ha. <laughs> yani düğünde köyden dayımın oğlu geldi desem inanırlar biliyor musun? <gülüyor> <gülüyor> evet. Şase biraz bozuldu ama kaporta sağlam yani. Sen asıl şu bıyıkları da alsan var ya. Senin bilader diye dolanırım ortalıkta ha. Harbi harbi öyle baba ya. Ee, Baba be, hmm. şimdi bu gelinle damada hani para takma olayı var ya. Var. Yani, e, diyorum ki, şimdi biz hani Saka ailesi olarak bir miktar e, döviz iğneleyeceğiz. <laughs> Ama hani arkadaşlar da ayrı takacaklarmış. Yani ben de şahsen e, biraz bir şeyler taksam diyorum. Hani aileden <laughs> ayrı olarak. Yani samim Saka olarak. Tak tak, tak tabii oğlum. Gençsin. Hmm. E, Genciz. İcap eder böyle şeyler tak. E de baba <laughs> yani bende de e, nakit bazında döviz pek yok. Hani diyorum senden biraz sıcak para kredisi alsam. Hı? Şurada vazo var ya vazo. Hı Al bakayım o vazoyu. Al al. al. Sok parmakların içine. Ha. Orada <laughs> on dolar var. Onu tak. Ha? <laughs> Sağ ol baba. <laughs> Gidirtmem, o kadar dekolte o! Elin herifleri daha düğün salonundan adım atmadan gerdiği ittiriverirler seni! İyi, direkt ben o zaman kefen giyip mezara yatayım ben ha! Gazetelerde bir elbise yüzünden canını kıydı diye haber yapsınlar! Alt başlık, aile baskısı bir can daha aldı! <laughs> Sütün içinde çerçeve, <laughs> uzmanlar uyarıyorlar, gençleri anlamaya çalışın! Fotoğraf altı, <laughs> melekçe Sokağı güzeli Sıdıka Sakal'ın ölümü mahalleyi yasa boğdu. <laughs> ee, ay iki dakikada vatandaşın anlayabileceği bir gazeteyi yaptı karı ya. Dayanlar. Böyle fotoğraftan doğru okuyucuya mahzun mahzun bakıyorum. Hani bu dayımın geçen yaz çektiği fotoğraf var ya saçlarım açık. Hani böyle gözler ışıl ışıl, acıktır sürmüşüm manalı manalı bakıyorum. En sevdiğim fotoğrafı. <laughs> Kız o fotoğraf nereden çıktı şimdi ha? Hani böyle geçen seni baban pavyon artistine benziyorsun diye parçalayıp yırtmıştı da... ...sonra sen gene yapıştırmıştın onu, ha? Güzel fotoğraf ama değil mi? <laughs> ben onu iki ay sonra de arasında buldum, bir de ben yırttım. Kız şimdi nereden çıktı, ha? Negatifi mi var sende yoksa? Çabuk ver onu onun negatifini negatif bana! Ya negatif falan yok, tamam mı? Parçaları geri toplayıp bantladım sadece. O resim gazeteye çıkarsa öldürür kız seni baban. Ben öldüğümde çıkmış olacak ya zaten gazeteye. Hani demeyecek konuşuyorduk, bir elbise yüzünden intihar etti diye haber yapacaktı gazeteler hani. Bana bak, canına kıy, seni parçalasın baban ha. Bu <laughs> kala, pavuş dilli, çok <laughs> bilmiş karı. Sıdıka, <laughs> kız giy şu e, kahverengi entarenle bir an önce çıkıp gidelim hadi. Baban içeride beklemekten çatlamıştır herif. Ortalığı birbirine katar şimdi. Gelmiyorum işte düğüne. Yok ya. Var mı? Düğün benim ney mi? Potansiyel katil bir babamla cinayet ortağı olmaya eğilimli bir annem var benim. Millet böyle düğünlerde gülmüş eğlenmiş bana ne? Ya iyi görürüz ne? şimdi Sıdıka Hanım. Ha? Ne? Nerede o resim? Ha. Nerede o resim? Nerede o kaltak resmi? Tabii ya sen eski paltonun yırtık astarından içeriye attın onu sakladın. Diyor. ...içerideki büfenin çekmecelerini böyle altına koyduğumuz eski takvimlerin arasına koydun ya da bütün gizli yerlerimi bilseydin anne, he? federal polis sinsiliğini tuttu gene. Ha? Tabii, salonda kullanmadığımız boş baca deliğinden içeriye koydun onu değil mi? Ah. evet ya.